Önemli bir işim var. Yoksa kesinlikle şansımı denerdim. Bu iş burada bitmedi Bayan Aarohi. Çok yakında yine görüşeceğiz. Gidelim.
Şimla'da bir cinayet daha işlendi. Ceset su üzerinde yüzer halde bulundu. Bu cinayetin arkasında aynı seri katilin olup olmadığı hala netlik kazanmadı. Polis araştırıyor ama Şimla'da kısa zamanda bu kadar çok cinayet işlendiği için halk korku içinde. Bu yüzden de polise bununla ilgili soru soracağız. Efendim, çok fazla cinayet işlendi ve katilin kim olduğunu da bilmiyoruz. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Lütfen söyleyin efendim. İnsanlar neler olup bittiğini bilmek istiyor.
Cesedin kime ait olduğunu tespit edebildiniz mi?
Hayır efendim. Üzerinde onu teşhis edebileceğimiz herhangi bir eşya yoktu. Ne telefon ne cüzdan.
Efendim, ben bu olayı çözdüm. Efendim, bu bir hırsızlık olayı. Bir hırsız onu soydu. Bütün parasını aldı ve onu öldürdü. Sonra da götürüp nehre attı efendim.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen neden polis oldun?
Niye efendim?
Gazeteci olman lazımmış. Kanıt olmadan hüküm vermek tam onlara göre bir iş.
Efendim, lütfen bir şey söyleyin. Katil hakkında bir şey buldunuz mu efendim?
Polis soruşturmayı çok ilerletti ama şu anda halka hiçbir şey açıklayamayız. Sizi temin ederim ki o katili çok yakında yakalayacağız. Asla peşini bırakmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.